Cruise gemilerini bilir misiniz? Hani şu devasa, okyanuslar arası yolculuk yapan büyük yolcu gemileri. Bu tarz gemilerde kendimizi güvende hissetmeliyiz. Ancak 2000 yılından bu yana bu tarz büyük yolcu gemilerinde 300'ün üzerinde insan kayboldu ve sadece %10'u aydınlatılabildi. İşte bugün sizlerle Disney şirketine ait bir cruise gemisinde görev yaparken esrarengiz bir şekilde ortadan kaybolan Rebecca Coriam'ın hikayesi var. Şimdi arkanıza yaslanın, ışıkları kapatın, kulaklığınızı takın ve Rebecca Coriam'ın garip kaybolma hikayesini benden dinleyin. 22 Mart 2011 sabahı erken saatlerde Disney Wonder isimli yolcu gemisinde bir mürettebat olan İngiliz Rebecca Coriam, mürettebat salonundaki güvenlik kamerasına telefonla konuşurken yakalandı. Duygusal açıdan zor bir görüşme yaptığı yüzünden belli oluyordu. Birkaç saat sonra vardiyasının başlangıcını kaçırdı ve ne geminin herhangi bir bölümünde ne de Meksika'nın Pasifik kıyılarında bulunamadı. Rebecca Coriam arkasında sayısız soruyla beraber koca bir gemide esrarengiz bir şekilde kayıplara karışmış ve dünyanın gündemine bomba gibi düşmüştü. Bu, Disney Cruise gemileri tarihindeki ilk kaybolma vakası olarak kayıtlara geçti. Rebecca 11 Mart 1987 yılında İngiltere'nin Chester kentinde doğdu. Kız kardeşi ve üvey iki erkek kardeşiyle büyümüştü. Oldukça aktif ve hareketli bir yapısı vardı. Bir dönem hayvanat bahçesinde çalıştı. Genç yaşta İngiliz ordusu öğrencilerine katıldı ve üniversitede spor bilimi okudu. Çeşitli gönüllü görevler üstlendi. Bazı kamp ve üniversitelerde spor eğitmenliği yaptı. Haziran 2010'da Disney Cruise'deki açık pozisyonlar için Londra'ya iş görüşmesine gitti ve başarılı oldu. İşe alındıktan sonra eğitim için şirketin Florida'daki tema parklarına gitti. Gemilerin kayıtlı olduğu Bahamalara 4 ay yolculuk yaptıktan sonra 2 aylığına İngiltere'ye geri döndü.
Yeniden işe döndüğünde yeni görevi onu Los Angeles limanındaki Disney Wonder isimli cruise gemisinde bekliyordu. Meksika Rivierası'ndaki tüm uğrak limanları ziyaret etti ve Panama kanalından geçti. Büyük babasının öldüğü bu dönemde 2 haftalığına Chester'a döndü. Bu, ailesinin onu son gördüğü zamandı. Sonra yeniden görev yerine gizemli şekilde ortadan kaybolacağı Disney Wonder'a döndü. Rebecca, Disney Wonder gemisindeki görevine döndükten sonra ailesiyle Facebook ve Skype aracılığıyla iletişim kuruyordu. 6 hafta sonra 21 Mart 2011'de gemi Los Angeles limanından ayrıldı. Rebecca ailesine Facebook'tan ertesi gün onları arayacağını yazdığı bir mesaj gönderdi. Ailenin kızlarından aldığı son mesajdı bu. Annesi kızından 12 saat boyunca haber alamayınca endişelenmeye başladı. 22 Mart sabahı gemi Meksika'ya doğru ilerlerken Rebecca'nın vardiyasına gelmediği fark edildi. Odasında veya geminin herhangi bir yerinde yoktu. Mürettebat güvenlik kameralarını kontrol etti. Saat sabah 05.45'te Rebecca'nın kamerada görüldüğü fark edildi. Mürettebattan birinin kesinleşmeyen ifadesine göre Rebecca, sabah saat 3'te, yani kamerada görülmesinden yaklaşık 3 saat önce güvertede dolaşıyordu. Kamera kaydından Rebecca'nın gemideki sabit telefonlardan biriyle görüşme yaptığı görülüyordu. İyi bir ruh halinde olmadığı, sanki kötü bir haber almış gibi perişan olduğu fark ediliyordu. Normal olmayan bazı hareketler yapmaktaydı. Üstündeki gömlek kendisine hayli büyüktü. Bir başkasına, belki de bir erkeğe ait olabileceği düşünüyordu. Daha sonra bir adamın kadraja girdiği ve kendisine iyi olup olmadığı sorduğu görülüyordu. Rebecca'nın dudaklarından okunduğu kadarıyla evet iyiyim dediği anlaşılıyordu. Daha sonra ellerini pantolonunun arka cebine sokup görüntüden çıkıyordu. Bu ona ait son görüntüydü. Yetkililere haber verilirken mürettebat gemide aramalara başladı. Sahil Güvenlik ve Meksika Deniz Güçleri de kendilerine verilen koordinatlara göre denizde arama yapmaya başladılar. Gemi Bahamalara kayıtlı olduğundan Bahama polis gücüne bağlı bir dedektif gemide araştırma yapması için gönderildi. Dedektifin gemide birkaç günlük bir soruşturma yürüttüğü bildirildi. Bundan sonra olaylar daha gizemli ve şüpheli bir hal alacaktı. Çünkü soruşturmadaki çelişkiler kafa karıştıracak ve vakanın örtbas edilmeye çalışıldığı iddialarını doğuracaktı.
Rebecca'nın ailesi İngiltere'den geminin olduğu bölgeye geldi ve Bahamalı dedektifle buluştular. Burada şaşırtan bir gerçekle karşılaştılar. Dedektif söylendiği gibi birkaç gün değil, sadece bir gün kalarak gemiden ayrılmıştı ve sadece birkaç mürettebatla görüşebilmişti. Yolcularla görüşmesi Disney tarafından engellenmişti. Mürettebatın çoğu da işlerini kaybetme korkusuyla konuşmayı reddetmişti. Aile daha sonra Disney tarafından gemiye getirildi. Söylediklerine göre dışarıyı göremedikleri tamamen simsiyah filmle kaplı camları olan bir arabayla çok kullanılmayan bir girişten tüm yolcular tahliye edildikten sonra gemiye gizlice getirilmişlerdi. Bu durum oldukça tuhaftı. Aile geminin kaptanıyla tanıştı. Kaptan onlara kayıpları için üzgün olduğunu belirtti ve kızlarının haydut dalga adı verilen büyük bir dalgayla güverteden süpürüldüğünü söyledi. Ancak bu iddia aileye hiç de inandırıcı gelmemişti. Disney'e göre ellerinde başka kamera kaydı yoktu. Ancak güvertede birçok güvenlik kamerası olduğu biliniyordu. Şirket diğer kameraların o sırada kayıtta olmadığını söylemişti. Çoğu kişi Disney'in elinde başka görüntüler olduğunu ve bunları paylaşmadıklarını düşünüyordu. Hatta ismini vermek istemeyen bir mürettebat, Rebecca'nın telefon konuşması kaydının Disney'de olduğunu söylemişti. Ancak bu iddia asla kanıtlanamadı. Aile daha sonra özel bir dedektif tutup olayı araştırmaya başladı. Hatta The Guardian'dan gazeteci Jon Ronson da araştırmaya katıldı. Mürettebattan biri Rebecca'nın 4 nolu güvertede koşu yaparken ayağa kayıp denize düşmüş olabileceğini söylüyordu. Bu güvertedeki korkuluklar bunu mümkün kılacak kadar alçaktı. Konuşan diğer tüm mürettebatsa Rebecca'nın bir havuzun bulunduğu 5 nolu güvertede dolaşırken bir haydut dalga tarafından denize sürüklendiğini veya kaza sonucu düşmüş olabileceğini söylüyordu. Arkadaşlarının söylediğine göre Rebecca boş zamanının çoğunu 5 nolu güvertedeki havuz kenarında geçiriyordu. Onu hep orada buluyorlardı. Olay günü Rebecca'nın terlikleri de 5 nolu güvertede bulunmuştu. Rebecca'nın sır dolu kayboluşuyla alakalı ortaya birçok teori atılmıştı. Bunlardan en yoğun olanı Disney ve gemi mürettebatının ısrarla ifade ettiği gibi Rebecca'nın 5 nolu güverteden büyük bir dalga ile denize sürüklenmiş olabileceğiydi. Ancak bu çok mümkün gözükmüyordu. Çünkü havuzun olduğu güvertenin etrafı 2,5 metre yüksekliğinde metal duvarlarla çevriliydi.
Böyle korumalı bir yerden denize insan süpürecek bir dalganın en az 30 metre yüksekliğinde olması gerekiyordu. Yetkililerin belirttiklerine göre o kıyılarda böyle büyük bir dalganın oluşması neredeyse imkansızdı. Ayrıca bulunan terlikler Rebecca'nın ailesine gösterildiğinde bunların onun terliği olmadığını söylediler. Rebecca için büyüklerdi. Aynı zamanda Hawaii tarzında pembe ve çiçekliydiler. Bu onun hiç tarzı değildi. Zaten daha sonra terliklerin üzerinde başka bir mürettebatın kabin numarasının yazdığı ortaya çıktı. Diğer bir iddia ise Rebecca'nın intihar ettiğiydi. Bu iddia Rebecca'nın yaptığı üzücü telefon görüşmesine dayandırılıyordu. Ayrıca mürettebatın söylediğine göre Rebecca'nın çok da iyi gitmeyen bir ilişkisi vardı ve son günlerde bu ilişkideki problemler sebebiyle sıkıntılar yaşıyordu. Ancak aile kızlarının son derece hayat dolu, hareketli ve gelecek planları yapan biri olduğunu söylüyor ve bu teoriyi şiddetle reddediyordu. Ailenin çarpıcı başka bir iddiası vardı. Söylediklerine göre sahil güvenlik ekiplerine olay sonrası denizde arama yapılması için doğru koordinatlar verilmemişti. Görevliler Rebecca'yı yanlış bölgede aramışlardı. Ailenin tuttuğu dedektifin yaptığı araştırma sonucu güvenlik kamera kaydıyla oynandığı iddiası ortaya atıldı. Rapora göre kayıtta kesilmiş görüntüler vardı ve zaman bilgisi değiştirilmişti. Ancak bu iddia bir şekilde geri planda kaldı. Rebecca'nın kaybolmasından 6 yıl sonra 2017'de ortaya çıkan başka bir iddiaysa olayı bambaşka bir boyuta taşıdı. Rebecca'nın gemide beraber çalıştığı arkadaşı Amerikalı Tracy Medley sessizliğini bozdu. Onun açıklamaları davanın yönünü değiştirmişti. Tracy'nin söylediğine göre Rebecca ile yakın arkadaş olmuşlardı. Ama bu arkadaşlık daha da ileriye gitmişti. Tracy o zaman hangi cinsiyetten hoşlandığını kafasında tam olarak netleştirememiş, 24 yaşında ateşli bir parti kızıydı. Rebecca ile yakınlaştığında ikisi de bunun arkadaşlığın ötesine geçeceğini anlamışlardı. Kısa süre içinde sevgili oldular. Bütün vakitlerini beraber geçiriyorlardı. Ancak Tracy'nin aynı zamanda bir erkek arkadaşı vardı. Rebecca'nın bundan haberi yoktu. Büyük babasının cenazesi için İngiltere'ye gittiği dönemde Tracy'nin erkek arkadaşı Honduraslı Devon Hyde barmen olarak gemide çalışmaya başlamıştı. Rebecca geri döndüğünde bu ilişkiyi öğrendi. Kız adeta yıkılmıştı. Ancak Tracy'yi çok seviyordu ve onu kaybedemezdi. O sebeple üçlü bir aşk ilişkisine göz yummak zorunda kaldı.
Hatta Tracy'nin gözleri önünde Duvan ile cinsel ilişkiye bile girmişti. Tracy'nin söylediğine göre Rebecca ilk kez bir erkekle ilişki yaşamıştı. Tracy ifadesinde Rebecca'nın bu durumu kaldıramadığını söylemişti. Her geçen gün Tracy'yi başka biriyle paylaşmak ona ağır gelmişti. Kaybolduğu günün önceki gecesi sabahın erken saatlerinde Tracy'ye güvertede dolaşacağını söylemişti. Tracy endişelenip kendisiyle gelebileceğini söylese de Rebecca tek başına olmak istediği için bunu reddetmişti. Tracy'nin arkadaşıyla son konuşmasıydı bu. Ona göre Rebecca intihar etmişti. Bugün 34 yaşında olan Amerikalı kadın o gece Rebecca ile gitmediği için hala çok pişman olduğunu dile getiriyor. Rebecca Coriam'ın başına ne geldiği, nasıl ortadan yok olduğu hala netleşmedi. Üçlü bir aşk ilişkisi sebebiyle intihar mı etmişti? Bir dalganın kurbanı mı olmuştu? Yoksa tüm bunların arkasında örtbas edilmeye çalışılan başka bir olay mı vardı? Telefonda kimle görüşmüştü ve ne konuşmuştu? Tüm bu sorular yıllardır cevap bekliyor.